Bugün Dünya Gıda Günü. Dünya Gıda Günü'nde her sene birçok ülke bir konu belirler ve insanların o konu üzerinde düşünmesini sağlar. Bu senenin konusu su. Onu size Dürüye Hanım anlatacak ama ona geçmeden önce bizim hayatımızda birebir etkileyen gıda hijyeni var. Nerede yaşıyor bu mikroplar? Her yerde. Her yerde. Bak özet net. Arkadaşımız dedi ki her yerde. Havada, tozda, toprakta, ağzımızda, elimizde, burnumuzda, sıramızda. Her yerde.
Bir dilim ekmeğin başımızın üstünde yeri var. Peki ya bir tane buğdayı yetiştirmek? Yani musluğu kapatmıyorsanız, siz de sadece bir günde tam beş damacana suyu israf ediyor olabilirsiniz.
Güncel verilere göre ülke geneli için sulama randımanımız yüzde elli. Modern sulama uygulamalarının yaygınlaştırılarak randıman oranımızın yüzde yetmiş beşe çıkartılmasını hedefliyoruz.
Bitkinin kendisine odaklı, gereksiz yere e, toprağı sulamamak adına ve su tasarrufu için çok önemli. Şimdi bu öğrendiklerimizin çerçevesinde hala bulabildiğimiz bir gıda ve suyumuz varsa kıymetini bilelim arkadaşlar.
Ahmet Bey.
Hocam Ömer'in orada ne iş?
Evet, içeride alalım.